Emlak vergileri aynı motorlu taşıtlar vergisinde olduğu gibi her yılın başında otomatik olarak tahakkuk eder. Yani bir Ocak'ta o gayrimenkulün sahibi kimse onunla ilgili olarak otomatik tahakkuk yapıldığı için bir başkası yıl içinde bu gayrimenkulü alırsa e, belediyeye bir bildirimde bulunmak zorunda. Bu gayrimenkulün yeni sahibi benim diye. E, bu bildirimden sonra yani iki bin yedi yılı içinde gayrimenkul alan bir kişinin emlak vergisi mükellefiyeti bir bir iki bin sekiz yılından itibaren e, başlayacaktır. Burada özellikle gayrimenkul devrine ilişkin olarak şu uyarıda bulunmakta fayda var. Bir kişi bir gayrimenkulü alıp eğer bu bir bir iki bin altıdan sonra ise beş yıl içinde ve daha önce bir bir iki bin altı öncesinde de dört yıl, bir bir iki bin altıdan sonra beş yıl içinde elden çıkartırsanız burada maliyet bedeli ile satış bedeli arasındaki fark vergiye tabidir. Gelir vergisi yönünden değer artış kazancı olarak. Buna dikkat etmek gerekir emlak satanlar açısından. Çünkü maliye son dönemde bu konuda çok fazla sayıda inceleme yapmaktadır. Tabii konut sektörünün gelişimi ve aşırı mobilite maliyeyi de bu konuda eğilmeye itmiştir.